Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Almanya'da alarm verildi. Hem de Rusya alarmı. İstihbarattan korkuru, korkutan uyarı geldi. Kıymetli izleyenler, Alman istihbarat servislerinin Rusya'nın Almanya'da sabotaj yapma ihtimaline karşı uyarıda bulunduğu bildirildi. Kıymetli izleyenler, Almanya'da İç İstihbarattan sorumlu Anayasayı Koruma Daire Başkanı Thomas, Federal Meclis'te yaptığı konuşmada Moskova'nın ajanları ve yandaşlarının sabotaj ve casusluk faaliyetlerinin Almanya'da arttığını söyledi. Thomas, Rus istihbarat servislerinin saldırgan eylemlerini gözlemliyoruz dedi. Spiegel'da konuyla ilgili yer alan haberde Federal İstihbarat Servisi Başkanı Bruno Keil, Moskova'nın ülkelerindeki gizli istihbarat faaliyetlerinin görülmemiş düzeye ulaştığını ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Batı'nın kırmızı çizgilerini test ettiğini belirten Keil, durumun daha da kötüleşmesini beklemediklerini ifade etti. Alman Askeri İstihbarat Servisi Başkanı Martina Rosenberg de Alman Silahlı Kuvvetleri'nin casusluk ve sabotaj faaliyetlerinin odak noktası olduğunu söyledi. Rosenberg, kritik altyapıya yönelik casusluk girişimleri endişe verici ve daha fazla dikkat gerektiriyor dedi. Alman güvenlik yetkililerin özellikle Temmuz ayında Leipzig Havalimanı'nda bir konteynerin alev aldığı olayın sabotaj ihtimalinin olmasıyla dolaylı olarak endişe duyduklarını söyledi. Leipzig Havalimanı'nda olayın kargo sevkiyatındaki bir yangın çıkarıcı cihaz nedeniyle meydana geldiği belirtilmişti. Söz konusu sevkiyatın zamanında yapılması durumunda uçakta çıkacak yangın sonucu büyük bir felaketin meydana gelebileceği, ancak şans eseri uçağın gecikmesi sonucu yangının önceden çıktığı için felaketin meydana gelmediği ifade edilmişti.